Aa, hadi çek artık ya. Doğuya çeviriyorum çekmiyorsun. Batıya çeviriyorum yine çekmiyorsun. Nasıl iş bu ya? Ah, ah okey çalıştı.
Nisan.
Sinan.
Ee, efendim?
Efendim ya. Ee, şey. Ee, şey hocam, e, benim bunu bir e, açmam gerekiyor da.
Ee, kim?
Ha, şey, e, liseden bir kız arkadaş şimdi uzun zamandır arıyor. Açmasam ayıp olur da.
Ee, tamam. O zaman sen konuş, sonra görüşürüz.
Alo buyurun.
Alo. Nisan.
Ha buyurun Abidin Bey.
Benim ben müstakbel kocan Abidin, hatırladın mı?
Evet, hatırladım.
Ha hatırladın. Hafıza olayı ne durumda acaba? Geri geldi mi onu soracaktım.
Ha yok, hafızam falan yerine gelmedi. Ha, hala kayıp, onu arıyoruz biz.
Ah sehr schön. Okey. O zaman evlenmemiz için hiçbir mani kalmamış bulunmakta.
Ha e, tam ne ev, ev, ev ne evlenmesi ya?
Ha evet, izdivaç. Hani böyle programlarda oluyor ya, çay may içiyorlar.
Tamam Abidin sen buraya gel, biz seninle konuşuruz tamam mı canım? Neredesin sen?
Okey okey hemen geliyorum. Ben rotamdan çok az sapmış olabilirim. Ee, şurası İpek Yolu olsa galiba altı yüz yedi yüz kilometre kadar. Ben şu an Kayseri civarlarındayım. Okey. Ya Nisan, burada bir pastırma yapıyorlar var ya, yemin ediyorum parmaklarını yersin.
Ya Abidin şimdi bırak pastırmayı bilmem neyi de sen bir an önce buraya gel tamam mı canım? Hadi hoşça kal.
Alo. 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 Ka- kapattı mı çekmiyor mu acaba yine?
Ben senin o beynini patlatacağım. Bu sefer patlatmakla kalmayacağım, seni tamamen hayatımdan çıkaracağım. Ay yok. Yok ya, o olamaz. Hadi Nisan. Korkma, cesaretli ol.
Nisan, iyi misin? İyi misin?
Of. Ben, ben, ben iyiyim hocam, iyiyim.
Ne oldu? Hafızanla ilgili bir problem mi oldu?
Ay yok, yok onunla ilgili değil, iyiyim.
Nisan, istersen izin kullan. Ben Ayla ile konuşurum, sorun olmaz.
Aha yok hocam, gerek yok.
Tamam, o zaman gel seni muayene edeyim. Benim içim rahat etmeyecek. Hadi gel.
Ay yok hocam, gerek yok gerçekten.
Gel.